Beni aradığını ben de duydum patron ama açıkçası pek aldırış etmedim.
Aptal mısın sen? Ne diye önemsemiyorsun?
Yani benimle ilgili ellerinde bir delil olsaydı kesin polise söylerlerdi.
Ulan delil olmasaydı adam senin peşine düşer miydi? Demek bildiği bir şey var.
Ya birkaç defa şirketin etrafında dolaşmıştım kontrol amaçlı. Yani belki kameralara falan takıldıysam dikkat çekmiş olabilirim.
Ben sana kendini belli etme demedim mi Nazım? Daha ilk andan senin peşine düştü herifler. Eğer bu işin ucu bana dokunursa çok kötü olur Nazım.
Kimseye bir şey olacağı yok. Ben o çocuğun kim olduğunu biliyorum. Kerim'in evlatlığı gibi bir şey. Ona minnet borcu olduğu için de yalakalık yapmaya çalışıyor. Hepsi bu.
İşi şansa bırakma. İşin ucu polise dayanmadan gerekeni yap.
Aşağılık herif. Nasıl da bağırıp çağırıyor.
Kerim Bey, bakın size yemin ederim benim hiçbir kötü niyetim yoktu. Ben yani öyle sadece meraktan içeri girdim. Bizi buraya kalmamız için getirdiniz. Hiç böyle bir şey yapar mıyım? Hırsızlık yapar mıyım ben?
Bir cahillik yapmış Kerim Bey. Siz onu affedin ne olur. Ben onun yerine sizden özür diliyorum. Siz istemezseniz biz buradan dışarıya çıkmayız. Bahçeye bile çıkmayız.
Tamam. Bu konuyu bir daha açmamak üzere kapatalım. Ama sizden ricam lütfen bir süre evden uzak durun. Olur mu?
Tabii tabii. Biz dışarı bile çıkmayız. Bahçeye bile çıkmayız. Burada otururuz böyle sadece. Çok teşekkür ederiz Kerim Bey.
Şimdilik bana müsaade.
Aşağılık kadın. Bak bizi bile bile bu fare deliğine tıktı, görüyor musun? Hapsetti bizi buraya.
Alo? Sen de kimsin? Ne saçmalıyorsun?
Sen benim kim olduğumu boş ver de o yanında çalışan Ali olacak ite sahip çık. Bu aralar ortalığı çok karıştırıyor. Bir köşede geberip gitmesini istemiyorsan kulağını çekersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.